Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz videoyla karşınızdayım. Hades'in Varisi serimizin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Muhtemelen güncellemeden önceki son videomuz olacak. Artık yeni güncellemeyle yeni videolar atarız. Şimdi arkadaşlar Hades'in Varisi'nde iki tane inşaatçımız bugün çıkacak. Onlar için bir tane inşaatçı hızlandırma iksiri kullanacağım. Giga felaketten belediye binasından çıkan inşaatçıyı tekrardan yolcu edeceğiz. Altın bilet sezonun sonundan gelen altın iksir, kara iksirlerle yükseltmeler yapacağız. Kahraman kitabı kullanacağız. Onun haricinde inşaat çekici kullanacağız. Lafı daha fazla uzatmadan inşaatçıları hızlandıralım önce. Sonrasında yükseltmelerle başlayalım. iki saniyedir like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarına, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyorum. İyi seyirler. İlk olarak bir tane inşaatçıları hızlandırma iksiri kullanıyorum. Bu arada burada iki yüz puanlık bir görev yaptım. İnşaatçı üstünden yüzde on inşaatçı hızlandırma, eğitim hızlandırma, araştırma hızlandırmayı da aktif ettik. Şimdi sırada inşaatçının çıkması var. İnşaatçı çıksın, yükseltmelere başlayalım. Evet arkadaşlar, inşaatçımız çıkmak üzere, hemen yükseltmelere abanıyoruz. Ha, inşaatçı gel bakayım buraya. Direkt hayvan barınağını çekiçle on yedi gün iki saatlik işi çatır diye bitiriyorum. Ve hayvan barınağıyla da artık işimiz bitti. Unicorn'da açmış olduk. Yarın e, Les yükseltmesi bitecek. Sonrasında koca öküz yükseltmesi vereceğiz oraya. Şimdi geliyorum. Kral yetmiş beş seviyeydi. iki yüz yetmiş dört bin beş yüz kara iksire gönderiyorum. Kahramanlar kitabıyla yetmiş altı yapıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi İksirin hepsini duvara gömeceğim. altı üç yüz bir iki üç şuradan şöyle dört. Bina için on bir milyon yedi yüz bin istiyor. Kraliyet şampiyonundan çıkan inşaatçıyı da Cehennem Kulesi yükseltmesine göndereceğim. Şöyle beş dört yüz. Şuradan bir duvar daha atayım. Bir duvar daha atayım. on dört milyon. on bir milyon yedi yüz bine. İlk inşaatçımı yolcu ettim. Diğer inşaatçı için ise şimdi ganimet toplamaya gideceğiz arkadaşlar. Diğer inşaatçının çıkmasını beklemeyeceğim çünkü bayağı bir sürecek o. Şimdiden sekiz saati kalmış.
Ordumuz hazır. Yükseltmeleri yaptık. Son kaç duvar kaldı ona da bir göz atalım. Çatır çatır bastık. Tasarım üzerine. Hepsini kaldır. Son on dokuz duvar kaldı arkadaşlar. Ha bu arada bir tane de Ula onu unuttum bak. Duvar basma yüzüğüm vardı. Bir tane daha duvar atacaktım. Son on sekiz duvar kalacaktı. Neyse. Diğer inşaatçıyla atarız artık onu. Bir tane sağlam ganimeti olan köy bulalım. İlk saldırımızı bir yapıştıralım. İlk açtığım köy açar açmaz bir buçuk milyon altın, bir buçuk milyon iksir çıktı. bir milyon yüz elli üç bin altın çıktı. on iki binde kara iksir var. Biraz zor ama hepsini alama, alamayabiliriz. Ganimetin şöyle toplayıcılar içeride. Depolar içeride. Önce duvarları açtım. Sonra sinsiler. Direkt seri bir şekilde topluyorum. Önce toplayıcıları alalım. Sonrasında içerideki depolardan birkaçını almaya çalışacağım. Şuradan bir tane daha. Şöyle bir tane daha. İki tane daha. İki de buraya. İki tane altın madenine. Şimdi sıra yıldırımlarda. Şöyle üç tane. Üç buraya. Üç buraya. Üç buraya. Şimdi sıra ve ejderlerde aralıklarla gönderdim. Kral, kraliçe. Sonrasında Zeppelin. Şöyle bir buz büyüsü. Kralın özelliği. Şuradan bir görünmezlik büyüsü. Belediye binasını aldık. Kara iksir deposunu aldık. Kraliçenin özelliğini de kullandım ama merkezdeki depolar kalacak. Altın deposunu da indirdik. Güzel, bir milyondan fazla ganimet aldık. bir milyondan fazla iksir aldık zaten. Şu içeride boşluk olsaydı. Şurada var gibi görünüyordu.
dokuz yüz doksan dokuz bin altın, bir milyon yüz otuz yedi bin iksir, on iki bin beş yüz doksan dört kara iksir. Kara iksirin hepsini aldık. İkinci bir saldırıyla devam edelim. Bir tane beleş köy buldum arkadaşlar. Buraya da dalmadan geçmeyeceğim. Direkt belediye binasını indireceğim. Şöyle. Kral, kraliçe. iki üç sinsi daha attım. Belediye binasını indirtiyorum. Kral, kraliçe sağ taraftan altın iksir alıyor. Biz de sinsilerle şuradan kara iksir sondalarını alalım. Depolarda bir şey yok zaten. Her şey toplayıcılarda. Bitti zaten ganimet, çıkabiliriz. Yeni bir köy bulup yeni saldırıyla devam edelim. Ganimeti olan bir ölü köy daha buldum arkadaşlar. Ganimetin toplayıcılarda olduğu görünüyor zaten. Hemen şöyle dışarıya sinsiler. Seri bir şekilde. Tamamdır. Şimdi şurada kara iksir sondası var. Bir sinsi ona. Şurayı da duvarını açalım. Şurayı da açalım. Bir sinsi buraya. Bir sinsi kara iksir sondasına. Bir sinsi de altın madenine gönderiyorum. iki bin kara iksir kaldı. O da depoda. Onu da boş ver. Buradan kupa almayacağım. Ganimet alıp çıkacağım direkt. Aldık zaten çoğunu. Devam edelim. Videonun kapanışına yaraşır bir köy daha buldum arkadaşlar. Ölü köy, yarı ölü köy, yarı canlı köy diyebiliriz. Yani toplayıcılarda çoğu ganimet, bir kısmı depolarda. Önce dışarıyı bir temizleyelim. Şöyle bombacılar. Altın deposunu alalım. Kara iksir sondası. Üstteki madenler. Altın madeni. Şuradaki klan kalesini alalım. Yanlara gideceğiz. İki sinsi daha. Birer sinsi. İki sinsi klan kalesine. Şuradan bir yer daha uçur. Şöyle bir sinsi daha. Şöyle bir sinsi. İki sinsi iksir toplayıcıya gitti. İki tane daha bu taraftaki iksir toplayıcıya. Şuradan iksir deposuna. İksir toplayıcıya. Altın deposuna. İksir deposuna. Sağ taraftan iksir deposuna.
Bir tane daha iksire. İki sinsi daha gönderdim. İki sinsi daha. Şimdi yıldırımlarda arkadaşlar sıra sonrasında bebe ejderler. Ardından kral kraliçeyle giriş yapacağım. İksir de almaya çalışacağım. Kara iksirini de deposunu almaya çalışacağım. Şimdi şöyle okçu kulesi. Şöyle hem okçu kulesi hem Tesla. Okçu kulesi top. Okçu kulesi, havan savunması. Bebe ejderler. Seri bir şekilde buraya indirdim. Kral kraliçeyi gönderiyorum. Bombacı ardından Zeppelin attım attım gitmedi. Şimdi buz büyüsü. Kralın özelliği on dokuz saniye kaldı. İşimizi garantiye alalım. Gör Lan! Binayı görünmez yaptım ya. Binayı alacaktım. Kara iksir deposunu aldım. Neyse. Kraliçe ta oradan dışarıya nasıl döndün ya? Bu kraliçe var ya. Hades'in varisinde de bizi satmaya başladı şimdiden. Güzel birer milyon aldık. on bir binde kara iksir aldık. Kraliçeyi kralın peşinden gönderdim. Sola kaymış. Peşinden gitseydi o iksir deposunu alacaktım. İşimizi garantiliye alalım dedim. Binayı görünmez yaptık bu sefer. Olsun kupa. Tek yıldız aldık ama kara iksirin çoğunu aldık. Ganimetin de çoğunu aldık. yüz bir bin dokuz yüz bir bile oldu şu anda şimdiden. Diğer inşaatçının ganimeti hazır. Şampiyondan çıkacak inşaatçımızın dört buçuk saati kalmış arkadaşlar. Hız büyüsünün ise dokuz buçuk dakikası kalmış. Yetmeyecek yani üç buçuk dört saat en az sürecek yine e, inşaatçının çıkması. Şimdiden Cehennem Kulesi altına hazır. O zamana kadar kasabildiğim ganimetle de artık duvara yapıştıracağım. Son on dokuz duvar kaldı. Bir tane daha duvar basmalık. Yüzüklerim var. on sekiz duvar kalacak. Duvarlar artık max olmaya çok yaklaştı. Evet arkadaşlar, Hades'in Varisi serimizin bir bölümünün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birbirinden çılgın yükseltmeler yaptık. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.